Merhaba, bugün siparişlerinize ben bakacağım.
Siz benim siparişime baktınız. Çorbamın içinden kıl çıktı.
<laughs> Belli ki sizin kılınız değil ama. Kelsiniz ya.
Benim çorbam gelmiş ama yanında kaşık var. Çatal yok.
Anlamadım.
Diyorum ki çorbanın yanında çatal yok.
Buralarda bildiğiniz bir uçurum var mı?
Yo yok. Ne alaka?
Kendimi oradan atacağım da çorbayı çatalla kim içer ki?
Ben içeceğim kardeşim. Sana ne? Müşteriyim ben.
Allah Allah. Yemin ederim Sıdıka ile dışarıya çıkmak için para lazım olmasa çalışmam burada. Halime bak ya.
Acaba bana ne önerirsiniz?
Gidin evinizde yiyin. <laughs> Makarna güzel.
Öyle değil ya, yemek olarak.
Beyto yapıyor makarnayı.
Ben yapıyorum makarnayı.
Makarnanın içinden yeşil bir şey çıkarsa uyarmış olayım, maydanoz değil o.
Ben bir kuzu pirzola, dana güveç, tavuk kızartma, dana çevirme, kuzu çevirme bunları alayım.
Ya sen aslan mısın, bunların hepsini nasıl yiyeceksin? Ya Sıdıka dedim sana evden kaçmayalım diye. Nereye geldik böyle? Kurt kuş var burada. Ya satılmış, ben mi dedim kaçalım diye? Abim evlendirmiyordu biliyorsun. Haklısın da burası biraz korkunç. O ses neydi satılmış? Vallahi Can abi bizi buldu ve geğiriyor olabilir mi? Ya abim ejderha mı? Nasıl öyle geğirsin? Ne bileyim ben. Hem evlendirme dairesi bulursak şahit kim olacak? Hayri olsun mu? Ay bir buradan kurtulalım da satılmış, bakarız ona. Satılmış o ses neydi? Tavşan olabilir mi acaba tavşan? Satılmış tavşan ne zamandan beri uluyor? Vallahi ben seni görünce uluyorum Sıdıka. Au! Ya saçmalama, bizi burada kurtlar yiyecek. <laughs> He, biz kurdu yesek olmaz mı? Çok acıktım Sıdıka. Dayak var, yer misin satılmış? Ay, bu nasıl rüyaydı ya? Altıma yapacaktım.
Satılmış korkma, geğirdim ya.
Eşek mi yedin Can abi? O nasıl geğirme ya? Can abiye öyle bir sürprizim var ki hayrımatörü ezmiş gibi olacak. <laughs> Can abi.
Satılmış.
Sana bir şey göstereceğim, hazır mısın?
Vallahi hiç hazır değilim ama.
Sürpriz, bak ne yaptırdım.
Lan senin yaşın kaç, daha dövme yaptırıyorsun?
Ben çocuk değilim ki, ben kocaman oldum.
Lan nereye kocaman oldun? Çaki kadar boyun var.
Şaka şaka, geçici bu. Sakızdan çıktı.
Lan o nasıl sakız, tüm kolunu kaplamış. Ne dövmesi yaptırdın hem sen? Ne yazıyor orada?
Burada ne yazıyor? Sıdıkam.
Satılmış seni.
Ne diyeceğim sana Can abi? Ben Nihat Hatipoğlu'na gideceğim yine ve bir soru soracağım ona.
Hı. Sen kararlısın, adamı işinden edeceksin. Ne soracaksın adama?
Dövme yapmak haramsa, güzele bakmak sevapsa, Sıdıka'nın dövmesini yaptırsam eşitlenir mi?
Sıdıka kadar kafana taş düşsün.
Satılan çocuk.
Aha.
Ay balpetek mi o?
Hı hı, balpetek.
Ben burada yokum, ben burada yokum.
Gel gel balpetek, satılmış burada.
Benim burada olduğumu söyleme. Can abi!
<laughs> Satılık çocuk ne haber?
Ya sen daha adımı bile doğru bilmiyorsun ki.
Satılan mıydı adı? Satıldı mıydı? Satan, toptan satış?
Ay, ay, kapattım da pardon. Korkma satılmış, seni kurtarmaya geldim. <laughs> Sıdıka hoş geldin. Satılmış. <laughs> Sıdıka hafta sonu buluşmak ister misin acaba diye soracaktım da ben sana.
<laughs> Sıdıka hala cevap vermedi. <laughs> Sıdıka cevap ver bana lütfen Sıdıka. Sıdıka kayıplara karıştı. Sıdıka cevap ver artık. Satılmış perşembe günü boşum. Gezmeye gidelim. Sıdıka 80 yaşına geldim Sıdıka.
Satılmış geç yatağına, hala uyumadın mı sen?
Yok uyuyorum. Bunun gözü de görmüyor ya.
Satılmış çabuk yatağına geçiyorsun. Uyu.
Vallahi ben yatağımda yatarım da sen geceleri annemi bırakıp nerelere gidiyorsun acaba?
Suat ne diyor bu çocuk ha? Hayatım saçmalıyor çocuk. Ne inanıyorsun hemen?
He, saçmalıyormuşum.
Satılmış yatağına geç. Sinirini bozma anne babamın.
Ben yatağımda yatarım da geceleri sen yatağında kızlarla neler konuşuyorsun abi?
Satılmış. Ne konuşuyorsun gece gece kızlarla oğlum?
Allah'ım bu oğlanla babası beni delirtecek iyice, yemin ederim.
<laughs> Ben gene sabaha kadar oturacağım. <laughs> Ne yaptım ki? Can Bey telefona bekleniyorsunuz. Can abi.
Satılmış.
Satılmış. Sıdıka.
Ya satılmış.
Balpetek.
Satılmış.
Bakkal Nuri amca. Siz ne yapıyorsunuz ya?
Bakkaldayız. Niye aradın satılmış?
Ha, pardon yanlış zamanda aradım.
Satılmış, beni özledin mi?
Balpetek'cim Sıdıka'yı verebilir misin? Çek şuradan.
<laughs>
Oo, Sıdıka ne yaptın? Nasıl vurdum kafasına ama? <laughs> Aslan kız. Aslanın eşi de aslandır ha Sıdıka. Satılmış kro kro konuşma, yemin ederim sinirimi bozuyorsun.
Satılmış Sıdıka ne konuşuyorsunuz?
Sünger Bob hacca gitmiş. Can abi buna hazır mısın bilmiyorum ama ben hazırım. <laughs> Can abi nereden tanıdın ben olduğumu?
Lan satılmış. O at ağzından tanıdım ben seni. At ağızlı.
Kafam sıkıştı.
Hele hale bak.
Gözlükümü takayım yoksa göremiyorum.
Sıkışsın kalsın orada. Satılmış bu haline niye at kafası taktın?
Can abi Cadılar Bayramı geliyor, ben de dedim at olayım.
Bunun için maskeye gerek yoktu canım benim.
Sen ne olacaksın Can abi?
Ben at eğitici olacağım. Atı eğiteceğim.
Daha çok eşek gibi duruyorsun ama.
Ne? Ne duruyorum ne duruyorum?
Bir şey demedim ki. Sıdıka orada mı? Sıdıka ne olacak?
Ne bileyim ben Sıdıka. Gel satılmış çağırıyor.
Korktum. Can abi senin iyi korku karakteri de olur. Korkum oldun zaten Sıdıka'yla. Satılmış. Sıdıka, Cadılar Bayramı'nda ne olacaksın? Ben Prenses Elsa olayım diyorum. Prensesim. Ay ol, aynı senin gibi prenses.
Çekil şuradan ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kim?
Ya satılmış benim bal petek.
Ya bu hal ne?
Cadılar Bayramı kostümü.
Ulan düdük altıma yapıyordum. Can abiden bile daha korkunç olmuşsun. <laughs>
O satılmış ne dedi gene?
Şey dedim. Sünger Bob ve Niloya halay çekiyormuş.
Balpetek Sıdıka neden ağlıyor?
Ya kızı rahat bırakın, biraz alan açın. Konuşmak istemiyor şu an sizinle. Satılmışla mı alakalı? Sıdıka tuvalete gidelim mi?
Niye böğürüyor bu?
Arkadaşlar biraz açılır mısınız lütfen? Kız ağlıyor şu an. Ağlama canım arkadaşım.
Sıdıka'ya ne oldu?
Çekilsin be!
Aç bakalım telefonu, seni delirtelim Can abi. Can abi, abilerin abisi, abilerin gülü, nasılsın?
Satılmış. Benden bir şey mi isteyeceksin, hayırdır?
Ben seni sevdiğim için canım abim diyemez miyim ben sana? Diyemezsin sen bana. Aa, çok ayıp Can abi. Bir şey diyeceğim Can abi, benim cinim var biliyor musun?
Ne cini be?
Bak şimdi cinimle konuşturacağım seni. Bir dakika bekle, bekle.
Ya satılmış, işim gücüm var, uğraştırma beni.
Ya ne işin gücün var, Rafadan Tayfa mı izleyeceksin? Bak şimdi Can abi, bu bir kalem.
Allah Allah, kalem miymiş o?
Yok, Sünger Bob'un pantolonu. Şimdi cinime istediğin soruyu sorabilirsin, o sana cevaplayacak, tamam mı?
Tamam, satılmış artık beni aramayı bırakacak mı?
Satılmış Can'ı aramayı bırakacak mı? Hareket etmedi, bırakmayacakmış. Ben sorayım, satılmışla Sıdıka evlenecek mi? Aa, cin hareket ettirdi, gördün mü?
Satılmış cin değil ama ben sana bir çarparım.
Can abi çok edepsiz bir adamsın. Oysa ki ben Sünger Bob, sen de Patrick olabilirdik.
Onlar kim be?
Amcamın oğulları. Ya bu adam hiç mi çizgi film izlemiyor? Genel kültür sıfır. Şey işte ya, bak şurada var ya Sünger Bob.
Ata ağızlı. Bit boyutlu.
Can Bey, telefonu açar mısınız? <laughs> Aa, Balpetek. Baba mı? Ne babası kız? Balpetek demek istedim. Sen ne yapıyorsun ki Can abiler?
Ya Sıdıka'yla bize proje ödev vermişler. Biz de geldik yapıyoruz burada. Of, çok sıkıldım.
Ha, Sıdıka'yla sana ödev verdiler demek ki. Lan ne oluyor? Selam satılmış. Bir şey yok satılmış. Sadece uçan tekme attım. Sıdıka, hafta sonu Rafadan Tayfa'nın filmine gidelim mi beraber?
Ya Rafadan Tayfa ne, siz çocuk musunuz?
Ya sen bir sus bal küpü. Reçel kavanozu, Kars peyniri.
Çocukuz. Ben 6 yaşında.
Ya Sadaka sen bebe misin?
Sana şimdi göstereyim. Gel bakayım buraya.
Kızlar benim için kavga etmeyin ya. <laughs>
Biz bu satılmış için niye kavga ediyoruz ki? Seni döveceğimi ben satılmışı döveyim.
Lan konu bana ne ara geldi? Beni niye dövüyorsunuz?
Sıdıka ne yapıyorsun bakayım sen satılmışla?
Abi.
Ne? Söyle bakayım.
Sünger Bob benim karım.
Ne?
Dötü boklu Can abi, dötü boklu Can abi.
Açsana be.
Sıdıka. Sıdıka ile konuşacağım. Aç şu telefonu. Can abi doğum mu yapıyorsun? Aç artık şu telefonu.
Adama bir şey mi oldu acaba? Tövbe tövbe. Yok be, ne olacak ona, öküz gibi.
Bir haltlar karıştırıyor bu adam ama çözemedim. Tamam, ben de Rafadan Tayfa izlerim. Akın! Sıdıka, kampa geldik ama burada bizi kurtlar yemez değil mi? Satılmış, burada tek kurt var, o da karnımdaki kurt. Acıktım. Ne bileyim, bir tavşan mavşan avlasana bize gidip. Tavşan mı avlayayım? Neyim ben, Tarzan mı?
Sıdıka gitme çocuğun üzerine.
<coughs> Çok komik. Bal kutusu, bal köpüğü, bal zıkkımı, her neysen işte.
Satılmış abi, biz şimdi burada kayıp olsak, sonra kimseyi bulamazsak, yemek bulamazsak, sonra birbirimizi böyle pişirip yesek nasıl olur?
Ben lezzetli bir yemek olurdum kesin.
Ay bu da felaket tellalı mıdır nedir? Sus be.
Koskoca kampa geldik. Kampın zeka ortalaması yemin ederim Hayri'den daha düşük. Hayri.
Satılmış sus, sınıfımıza yeni bir arkadaş geldi, onunla konuşalım.
Öf tamam be.
Çocuğum senin adın ne bakalım?
Benim adım Felaket Can hocam.
O ne adı? Felaketcan, o nasıl isim?
Ben bir felaket gecesi doğmuşum hocam.
Tövbe tövbe. Neyse çocuklar, gorilleri işliyorduk. Goriller sanılanın aksine etle beslenmezler, otoburlardır, meyve yerler.
Ya birden canı et yemek çekerse ve bizi yerden yere vurursa?
Yani hiç et yediği görülmemiş ama. Ayrıca durduk yere insanlara saldırmaya pek meyilli değillerdir.
Ya biri üzerine taş atarsa ve o taşı ben attım zannedip benim kafamı Hindistan cevizi gibi böyle yararsa?
Yani demirlerin içinden hayvanın yanına girmeyeceksen sorun yok.
Ya demirleri böyle eliyle açıp sonra bize kafa atarsa?
Oğlum sen ne olsun istiyorsun?
Hiç, her zaman kötüyü düşünmek lazım hocam.
Geç! Ben yemin ederim sizin gibi çocuklar görmedim ya. Nasıl çocuklarsınız? Biz de çocuktuk.
Hocam ne yaptık ki? Evet hocam ne yaptık? Abartmayın ya.
<laughs> Hocam sinirlenmeyin. Ne yapmış ki çocuklar? Hocam okuldan kaçıp evlendirme dairesine gitmişler. Ne?
He he, öyle bir şey yaptık. Evet, ucundan birazcık. <laughs> Hocam ne yapalım? Abim görüştürmüyor. Belki evlenirsek görüştürür dedik.
Çocuklar daha siz kaç yaşındasınız? Evlilik ne? Onu da geçtim, okuldan niye kaçtınız?
Hoca çok agresif. İlaçlarını içmemiş galiba bugün. Ne ilacı kız? Kafa ilacı. Delilere veriyorlar ya.
<clears throat> Çocuklar yeter bu kadar saygısızlık. Hocanızdan özür dileyin.
Aa, bundan mı? Satılmış özür dile yoksa abime anlatır bu. Özür dilerim.
Düzgün dile şu özrü.
Aa, özür dilerim.
Ne?
Zıt Erenköy. Ben kaçtım.
Satılmış!
Satılmış. Gene mi sen?
Evet yine ben, çünkü beni aradın.
Ha, seni mi aradım ben? Pardon dur. Abini arayacağım.
Yürü ara.
Selamun aleyküm.
Ula abinin telefonunu niye sen açıyorsun?
Kendisi birazcık meşgul olabilir.
Tamam, abin nerede?
Kocaya kaçtı.
Satılmışçım, abin nerede?
Can abi sen Güllü'yü biliyor musun?
Hangi Güllü?
G, Ü, L, L, Ü. Güllü, güllü, güllü de güllü, güllü, güllü.
Ne?
Ya TikTok'ta akım var ya, güllü, güllü, güllü de güllü.
Hayır, ben öyle şeyler bilmiyorum.
Abim gezmeye gitti.
Abin nereye gezmeye gitti?
Benim abim gezmelere gidemezdik mi?
Ne?
Ya TikTok'ta akım var gene, Karagül bilmiyor musun?
O ne be?
Çok kültürsüzsün. Arayıp durma abimi. Aşığı mısın sen? Sus! Can abi delirtme seansı başlasın. Can abi.
Satılmış hayırdır, bayağıdır aramıyordun beni.
Can abi sen memleketine döndün diye ben aramadım seni.
Memleket mi? Ne memleketi?
Haberlere çıkmıştın ya Can abi, bak yavru goril Zeytin memleketi Nijerya'ya gitti. <laughs> Çok güzel çıkmışsın. Sen değil misin bu? Çok benziyorsunuz.
Satılmış. Ben hastaydım bu ara Satılmış. Çok telefonla konuşamadık seninle.
Ne hastası? Ruh hastası mı?
Hastaydım, kusuyordum.
Nasıl kusuyordun?
Diye. Başka nasıl kusulabilir Satılmış?
İyi pis adam.
Başım falan dönüyordu.
Hayırlı olsun.
Ne?
Hamilesin bence.
Ne hamilesi be?
<laughs> Babası kim?
Lan ne babası?
Bilemeyeceğim, bunların hepsi hamilelik belirtisi.
Senin beni hamile sanman da delilik belirtisi Satılmış.
Çok konuşma Sıdıka'yı ver telefona. Sıdıka!
Oha, Balpetek saçını maviye mi boyadın? Hoca görmesin, çok kızar. Of, hoca neye kızacak ya? Balpetek saçlarının bu hali ne? Hocam benim doğal saç rengim mavi zaten. Önceki boyaydı.
Bunun babası Şirin Baba mıymış?
Hocam siz de boyatın, kıskanmayın.
Sıdıka'yı çok özledim, onu arıyorum. <laughs> Sıdıka! Satılmış. Seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. Küçük prensim benim. Can abi orada mı? Tuvalette.
Değilse o zaman prensesim. Gülüm. <laughs> Yavrum.
Ya Satılmış.
Seni anan benim için doğurmuş canım. Sıdıka, ben diyorum ki Can abiyi bağlayalım, sonra da evlenme dairesine kaçalım.
Yok artık Satılmış.
Sıdıka, kimle konuşuyorsun? Satılmış mı o? Ne konuşuyorsunuz siz Satılmış?
Akın'la Hayri gelinlik giymiş. Can abi delirtme seansına hoş geldiniz.
<coughs>
Can abi.
Satılmış.
Can abi.
Satılmış.
Zıkkım.
Sana zukkum. Oğlum abinin telefonunu ver artık. Abinin telefonuyla ne yapıyorsun gene?
Rafadan Tayfa izliyordum gene.
Başlayacağım Rafadan Tayfana senin. Abin kendi telefonunu ne zaman açacak acaba?
Valla uçan geyikler olduğunda abim açabilir. Ya da Rafadan Tayfa Hayri ile Niloya evlenirse de olabilir. Biz bugün babamla Nihat Hatipoğlu'na gideceğiz, biliyor musun Can abi?
Babanla Nihat Hatipoğlu'na gideceksiniz. Ne yapacaksın? Soruların hazır mı yine o muhteşem soruların?
Hazır hazır sorular. Rafadan Tayfa Akın'ı dövmenin günahısı nedir?
Rafadan Tayfa Akın diye biri yok.
Bir diğer sorum da yuva yıkmak eğer günahsa babamın alt komşumuz Hayriye ablayla kaçacağını söylersem anneme günah işlemiş olur muyum?
Baban Hayriye ablayla mı kaçacak?
Hı hı. Evet arkadaşlar, bugün Beyto ile hayvan savaşı yapacağız.
Benim yerime de yapar mısın zatılık çocuk?
Satılık çocuk mu? Sultan papağanı saçlıya bak sen.
Sultan papağanı nedir?
Ay boş ver sus. İlk iki gelen benim hayvanım, son iki gelen de senin hayvanın, tamam mı Beyto? Uuu, au, kurt geldi. Bak güzel başladı benim ilki. İkinci hayvanım geliyor bakalım. Fil, çok tamam, çok güçlü olduk biz. Yeneceğiz gibi seni Beyto.
Bana da öküz gelsin.
Ne diyor bu ya? Neyse bu iki gelen de Beyto için, tamam mı? Beyto'nunkiler neymiş? Ah vallahi öküz geldi. <laughs> Bakalım ikinci ne geliyor? Bu durumu belirleyecek. Bakalım kim kazandı.
Bu nedir? Maymun mu?
Bunun neresi maymun Beyto? Köpek bu.
Ben ne bileyim, ben isimlerini karıştırıyor. Benim Türkçe kötü.
Köpek denizde yüzen değil miydi?
O köpek balığı. Sen hiç köpek balığısı gördün? Of abi bir şey diyeceğim. Benim renkli kalemlerimi gene kim aldı? Bu ne? Sen mi aldın? Ay deli midir nedir? Niye alayım senin kalemini? Bilemeyeceğim artık. Sen beni zaten bayağı kıskanıyorsun da. Senin neyini kıskanacağım be?
Güzelliğimi, paramı. Ailem zengin benim.
Eğer ailen çok zenginse niye aynı okuldayız? Sana ne? Ben burada okumak istedim. Hadi kalemimi çıkar. Kızım manyak mısın? Ben de değil diyorum kalemin. Bak şimdi. Kalemi eğer senin çantanda bulursam müdüre giderim.
İstersen karakola git.
Bana ne? Bende değil diyorum. Abi bak bana sinir geliyor ve bana sinir gelince beni kimse tutamaz.
Ay tutmayın küçük enişteyi.
Bana bak, babamın aldığı kalemler onlar. Yurt dışından getirdi, tamam mı?
Ay zaten her şeyini de yurt dışından yersen tabii.
Kızım ne yalan söyleyeceğim ben sana. Milano'dan geldi onlar. Öyle mi aldı?
Ay hareketlere bak. Sen kendi hareketlerini görmüyorsun galiba. Fok balığı. Hadsiz. Saçımın teli olamazsın sen. Ay senin bitli saçının teli niye olayım zaten?
Of, bu sınıfta benim kadar güzelinin olmaması nasıl bir his? Senin kadar salağı da yok ama. Pardon, ne dedin sen öyle? İçine içine konuşma sivrisinek gibi. Diyorum ki sen niye sürekli sınıfın en güzeli olduğunu söylüyorsun? Özgüvensiz misin? Ne alaka? Özgüvenli olduğum için zaten sınıfın en güzelinin ben olduğumu söylüyorum. Seninle uğraşamayacağım Balpetek, ders çalışacağım. Çalış çalış da senin yüzünde sivilce mi çıkmış? Senin de beyninde çıkmış. Bir tane patlatayım da gör. Aa, şiddet var. Ne yapıyorsun ya? Satılmışı gördün mü Balpetek? <laughs> Görsem sana mı bırakırım?
Anlamadım.
Diyorum ki satılmış sana nasıl bakıyor anlamıyorum. <laughs> Balpetek senin o antenlerini... Aa, Hanzo hadsiz. Aa, ne diyeceğim bu arada biz önümüzdeki ay Milano'ya gidiyoruz gene babamla. E'si <laughs> siz de köyünüze mi gideceksiniz?
Öküzleri sağacağım.
Öküz. <laughs> Sana da o yakışır. Hatta bir tane öküzün şu an üstüne uçacağım. Ne öküzü ya? Ay kafam. Böyle bile güzelim ya. Evet arkadaşlar, en iyi Manitan Bilir yarışmasına hoş geldiniz. Yarışmacılarımız Sıdıka ve Satılmış. Evet, ilk sorumuzda başlıyoruz arkadaşlar. Satılmış'ın en sevdiği oyuncak nedir?
Cevap veriyorum. Hayrimatör.
Doğru cevap, tebrik ederim.
Aferin Sıdıka, doğru.
Yeni soruya geçiyoruz. Satılmış'ın doğduğunda söylediği ilk şey nedir?
Oha, ben bunu nereden bileyim ki? Ne demiş olabilir? Sıdıka mı?
Yanlış cevap, Hayri olacaktı.
Evet, ilk doğduğumda Hayri demişim Sıdıka.
Ve son soruya geçiyoruz. Bunu bilirseniz şampiyonsunuz. Satılmış'ın sinir etmekten en keyif aldığı kişi kimdir?
Can abi.
Ve Can abi doğru cevap.
Evet doğru, Can abi sinir etmeye bayılırım.
Ve en iyi çift ödülünü kazanan Satılmış ve Sıdıka.
Sıdıka.
Satılmış.
Oğlum ver bakayım telefonu, Serap ablanla konuşacağım.
Ama Sıdıka'yla konuşuyor.
Aa, başlarım Sıdıka'na. Ver. Ha Serpil'cim. Ha bu çocuk almış telefonu, onunla uğraştım.
Anne. Anne. Anne Sıdıka'yla bir...
Anne. Anne.
Çok uzaklaştın, Sıdıka'yı ver bana.
Serap'cığım tabii o geçen geldiğinde de öyle dedi.
Anne. Rafadan Tayfa da izleyeceğim.
Ananın... Yok Serap, sana demedim.
Anne versene telefonu.
Bacağımı bırak, nohut kafalı.
Satılmış mı gel? Nihat Hatipoğlu'nun bahsettiği şeytan acaba annem mi? Çocuklar saçımı boyattım. Nasıl olmuş?
Baba Balpetek çok güzel olmuşsun.
Biliyorum. Satılık ne haber?
Ay bu gene bana taktı. Sıdıka görürse mahveder beni.
Sıdıka'dan korkuyorsun demek ki satılmış. Sıdıka benim kadar güzel mi peki?
Sıdıka senden daha güzel.
Aa, satılmış ne haber? Öf, bu balpetek de mi burada? Ne oldu, beğenemedin mi Sadaka?
Benim adım Sadaka değil, Sıdıka.
Ha Sıdıka ha Sadaka, ne fark eder?
Saçların senin <laughs> aynı bebek gibi. 6 yaşındayız ya hani. Neyse ne. Satılmış ödevlerimi yapar mısın? Ben niye senin ödevlerini yapıyorum be? Neden? Yapmak istemez misin satılmış?
Beni tutmayın arkadaşlar, ben bunu yolarım.
O biraz zor güzelim.
Gel de kaşı diyor. Sıdıka dur yapma Sıdıka. Satılmış'ın yeni bölümleri her gün saat 16.00'da yani 4'te.